Bir dakika, biz nereye girecektik ya sunucu?
Avrupa dedik. Adriana. Aşağı doğru inersen görürsün abi.
Ha, Adriana. Giriyorum bak Adriana'ya. Tamam mıyız?
Ben girdim. Ben girdim.
Tamam, ben de girdim şu an. Hadi hayırlısı olsun herkese. Tekrardan hoş geldiniz.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Hikayeyi ben geçmeyeyim de Lagofest'te de yazışıyorum ya, ona da vakit kaysın.
Yok, ben geçeceğim abi. Biliyorsun ben saat burada olduğum için bari bir tık ne bileyim sana.
Aynen. <laughs> Yardımın için çok teşekkürler dedim. Bizimle ilgilendiğin için de çok teşekkürler dedim. Şu anda bir sorunumuz yok. Sorununuz olursa lütfen benimle iletişime geçin dedi. Çünkü Türkçe'ye çevirme ve Türkçe'ye seslendirmek için elimizden gelen her şeyi yaparız diyorlar şu anda. Bizden de teşekkür ettim.
Bunu Canberk.
Gelelim chat'e bakalım. Hangi server başlıyoruz? Hangi serverda başlıyoruz? Adriana'da başlıyoruz. Adriana'ya girdik. Adriana'da başlıyoruz. Herkese iyi oyunlar diliyorum bu arada. Herkes keyfini, tadını çıkarsın. Mutlu mutlu oynasın. Güzel arkadaşlıklarınız olsun inşallah. İnşallah güzel insanlarla karşılaşırsınız. Güzel güzel oyunlar oynarsınız.
Amin. Amin.
Lagofast diye bir uygulama var. Onun da ben linkini atayım size. Hemen atıyorum hatta linkini. Şu uygulama oyunu Türkçe seslendirme ve Türkçe yapacak bu arada. İsterseniz yukarıya sabitleyeyim ben.
MS'inizi de azaltıyor ama şu an galiba hani bir şey oldu, sunucu daha yeni açıldı ya.
Eğer ki alacaksanız şu kodla baş harfi büyük FAMELTV yazarsanız indirim kodu diyeyim, hatta ben buraya bir de not düşeyim.
Aa,
Bunu da yazarsanız indirim alıyorsunuz.
vurulmuş
Büyük harf, baş harfi büyük FAMELTV yazarsanız kod yerine indirim alıyorsunuz Lagofest'ten aynı zamanda.
Aa.
Lagofest'i açıyorsunuz. Yani bu oyunu Türkçe yaptığınız programı söylüyorum. Lagofest'i açıyorsunuz. Şuradan herhangi bir paket, kesenize göre bir paket seçiyorsunuz. 12 aylık, 6 aylık, 3 aylık veya bir haftalık gibi. Kod yerine baş harfi büyük şekilde FAMELTV yazdığınızda şuradaki fiyatları görüyorsunuz. Onları redeem dediğinizde, bu kodu girdiğinizde böyle bir indirim alacaksınız. Yani 31 dolarlık bir paket size 21 dolara gelecek. Yani 9.3 dolarlık bir indirim yapıyor yıllık alırsanız. Paketi aldıktan sonra şurada gördüğünüz gibi Throne of Liberty yazıyor. Ona tıklıyorsunuz şu şekilde. Şuradan Türkçeyi seçiyorsunuz ve oyuna buradan Boost dediğinizde giriş yapıp oyunu Türkçe'ye çevirebiliyorsunuz.
Abi istiyorsan bana al.
Bak. Şimdi sana alacağım. Hem şimdi çok
Throne and Liberty'ye hoş geldiniz. Oyun erişim sesli rehberini kullanıp kullanmayacağınızı ayarlayabilirsiniz. Etkinleştirildiğinde rehber sizi oyuna katılmaya yönlendirecektir. Bu özelliği istediğiniz zaman ayarlardan etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Sesli rehberi kullanmak için F girin, devam etmek için Enter tuşuna basın.
güzel, fena değil. Bak buralarda İngilizce değil mi?
Buralar sonradan geldi.
Yo.
Yok, burada sadece şurası İngiliz.
Aynen aynen.
Aa, girdim mi ben? Aa, ben girdim.
Girdin mi?
Girdim.
Hayırlısı olsun. Senin yayında duruyor.
Girdin sen.
Ha girdim, evet. Tamam. Aynen. Hadi bakalım başlıyoruz. Tuşlar zaten alışık olduğumuz tuşlar. Aynen. Bebeğim, dojlamayı özlemişim be.
Ya.
Harbi dojlamayı özlemişim ya.
Abi.
Biraz görüntüler falan da sanki ne bileyim yüksel.
Bir şeyler olmuş gibi.
Şeyler olmuş.
İyileştirmişler galiba biraz oyunu. Beta'daki gibi değil.
Ya illaki değiştirmişlerdir abi.
Olsun tabii canım o kadar. Oy, şimdi şey değiştireceğiz. Şekil değiştireceğiz. Yüksel, Adriana'dasın değil mi? Oo bebeğim Katarina. Özlemişim seni. Ne zamandır görüşmüyoruz. Artık başladık. Bunun serileri gelecek. Elimizden geldiğince seri çekeceğiz. Ayrıca Yüksel'le oyunun sınıfların sınıf özelliklerini, sınıfında videolar çekeceğiz.
Aa,
Bunu not aldık zaten. Dün chatten çok isteyen vardı dünkü yayında. Teker teker her sınıf için birer video çekeceğiz. İçerikler devam edecek. Bol bol canlı yayınlarımız olacak. Canlı yayınlara katılmak isterseniz siz de yukarıda Discord adresimiz var. Oyun hakkında fikirleriniz olabilir, görüşleriniz olabilir. Açın kapıları, biz geliyoruz. Başladık. Yalnız görüntüler 10 numara olmuş. Oyun görüntüleri gerçekten güzel. Güzelleştirmişler yani. Silahımızı seçelim bakalım. Evet, alıyoruz büyücümüzü. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen staff'ımı alıyorum. Bebeğim bırakır mısın? Beni bir salar mısın ya? Birinci silahımız staff tabii ki de. Hemen yanına dıgırımızı koyuyoruz. Evet, şu an başladık artık.
Ben şu an yetenek şeyi yapıyorum da abi.
Ben başladım artık. Göremiyorum şu an. Geliyorum.
Hı.
Geçip geçip geliyorum. Geldim. Selamun aleyküm. Agalar buluştu yine. Yüksel, beni görüyor musun dedin de etraf biraz çok kalabalık. Ben seni göremiyorum.
Bir dakika abi, şeye tırmanıyorum ben.
Sen nereye?
Tepende kuş olup uçacağım.
Tamam.
Aa, uçamadım.
Ben şöyle duvara, kıçımı duvara verdim, seni bekliyorum.
Ha, gördüm.
Gördün mü?
Kuş oluyorum.
Kuş, bakayım neredesin? Yukarıda mı? Yukarıdan mı geliyorsun? Hani üstten mi geliyorsun, aşağıdan mı geliyorsun?
Gördü.
Karşındayım.
Ha, KG35 yapmışsın sen ismini.
Bu sefer böyle olsun ya.
Ha, olur canım, tamam. Ben öbür nickini bekliyordum da ondan nickini görmeyince şaşırdım. <laughs> Bu kadın bize öleceğiz ve belirli bir miktar XP gibi bir şey kaybedeceğiz. Bu ablaya geldiğimizde bu abla bize onları geri verecek olan abla.
Bunu geri ver. Burada kitap gördüm ya. Nerede o kitap?
Dal dal sayfaları, kitapları hepsini topla.
Kitaba dokunmak önemli.
Çok lazım olacak onlar. Ya sen o kadar koştun koştun geldin yani. Şekil değiştirecektim bak yine buldu beni ya. Kuzu kuzu dolaşıyorum. Bak bak hala arkamdan geliyor. Beni öldürmeye de şimdi indi çıkamadı buraya.
Aa, havuza para at.
Nereye? Havuza mı?
Evet, crossbow'u alacağım inşallah bu sefer artık.
Sana bir zindana gireceğiz böyle. O crossbow çıkana kadar zindan yapacağız. Söz. 20 kere de girsek o zindana, 30 kere de girsek söz o crossbow'u alacağız sana. Şimdi reisler, benim bir görevim var da göreve gitmem gerekiyor. Thomas. Hadi ben kaçtım Thomas.
Hangi ara konuştun abi Thomas'la ya?
Şimdi konuştum.
Gerçi ben orada Discord'a bakıyordum da.
Şimdi konuştum ya da şurada.
İçinden geçerim senin içinden. İçinden geçerim senin. Sen şunu bir kafana al bakayım buradayken. Tamam. Sana bu yeterdi. Sen de şunu al bakayım. Tamam. Bu da sana yeter. Manzarayı açarım. Böyle hem yayınımı kapatırım hem de sohbetimi manzarada yaparım. Tam 3,5 saattir yayındayız. Ben artık müsaadenizi isteyeceğim. Hem 3,5 saat oldu hem de birazcık yorulduk. Oyun ilk açıldığının dakikasından beri yayındayım. Elimden geldiğince bir şeyler anlattım sizlere. Affınıza sığınarak yarın devam ederiz. Yarın ne yaparız Yüksel? Dalar mıyız?
Olur abi. Ben zaten gireceğim de.
Ay şimdi bu oyun başladı. Biz Yüksel'le dedik ki zaten oyun başladığında yayınlar başlayacak. Her gün canlı yayın açacağız dedik. Ve nitekim de öyle olacak zaten. Bol bol canlı yayın açacağız büyük bir ihtimal. Yarın da açarız. Hem de dinlenmiş oluruz. 3,5 saattir de buradayız. Vallahi Fileri 3,5 saattir hiç kalkmadan sadece bir kere kalktım. Mutfağa gittim su almak için. <laughs> Çok güzel.
Ben yemeğimi burada yedim.
Sen de mi yemeği masanın üstünde yedin? Ben onu da yapamadım. Yapmadım da daha doğrusu. Daha hala yapmadım. Öyle yayındayken bir şey yemek ayıp olur. Yoruldum Fileri gerçekten. Uzatmak isterdim ama yarın erken gelirsen hem sen bizle uzun zaman vakit geçirmiş olursun. Hem de bol bol sohbet etmiş oluruz. Yarın erken açarız olmazsa yayını. Ben erken açarım en azından. Yüksel işte olacak. O sonradan katılır aramıza olmazsa ya da duruma göre bakarız. Bu saate kadar beni izlediniz. Hepinizin ellerine, emeklerine sağlık. Yayını beğenen herkese, abone olan, tekrar abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Bu saate kadar bizimle beraberdiniz siz de. Güzel yorumlarınız için de çok teşekkür ediyorum. Oyun hakkında, onun hakkında olsun bize de yardımcı oldunuz. Çok teşekkür ederim. Artık dilim de dönmüyor. Sürçülisan ettiysek affola. Yarın görüşürüz. Allah rahatlık versin hepinize. İyi geceler. Biz buralardayız. Bu oyunla beraberiz. Dediğim gibi bu oyunun rehber videoları gelecek. Seri halinde böyle part 1, part 2 halinde yapacağız Yüksel'le. Yüksel zaten ajandasına her şeyi not aldı dün akşam.
Evet.
<laughs> Onlar böyle seri halinde gelecek. Ayrı zamanda da canlı yayınlar yapacağız bol bol. Hem sohbet edeceğiz böyle bugünkü gibi, bu akşamki gibi, dünkü gibi. Dünkü yayın da çok güzeldi. 3 saat çok güzel sohbet ettik. Keyfini çıkaracağız ya elimizden geldiğince. Gülüp eğleneceğiz. Hadi hepinizi öpüyorum. Allah rahatlık versin. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz.